Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber.
Birinci Balkan Harbi'nde beklenmedik bir yenilgi alan Osmanlı Devleti, İkinci Balkan Harbi'nde başta Rusya olmak üzere büyük devletlerin tehditlerine rağmen Enver Paşa'nın kararlı tutumu sayesinde Edirne ile Kırklareli'ni Bulgaristan'dan geri almayı başarmıştı. Donanmanın güçlendirilmesi için başlatılan çalışmalar özellikle Yunanistan ve Rusya tarafından büyük endişeyle izleniyordu. Osmanlı barış görüşmeleri devam ederken İngiltere'den iki savaş gemisi satın almaya karar verdi. Gemilerin parasının ödenebilmesi için bir Fransız bankasından 8 milyon altın kredi temin edildi. İncelemeler sonunda Sultan Osman'la Reşadiye adı verilecek Dreadnought sınıfı iki gemide karar kılındı. İlk olarak Reşadiye'nin siparişi verildi. Geminin komutanlığına atanan Albay Vasıf Başkanlığında bir heyet, geminin yapımına nezaret etmek üzere İngiltere'ye gönderildi. Ardından Brezilya'nın İngiltere'ye sipariş ettiği ancak ekonomik sıkıntılar nedeniyle vazgeçtiği Rio de Janeiro Dreadnought'unun alınmasına karar verildi. Sultan Osman adı verilen bu geminin henüz 3'te 2'si tamamlanmış durumdaydı. Binbaşı Rauf Bey başkanlığında bir heyet oluşturuldu. Rauf Bey, Sultan Osman'ın komutanlığına atandı ve bu ikinci heyet de İngiltere'ye gönderildi.
İngilizlerle Almanlar arasında savaş ilan edilinceye kadar gemi yapımının bir an önce bitirilmesine çalıştık. Makine tecrübelerini sonuna getirdik. Fakat top işleri ve top cephanesi tamamlanmadan savaş olasılıkları gerçekleşti. Henüz savaş ilan edilmemiş olduğu bir sırada da İngiltere gemilere el koydu.
Almanya'nın seferberlik ilanından sonra ve bizim 2 Ağustos'ta seferberlik ilan ettiğimiz gün İngiliz tezgahlarında bulunan dreadnoughtlarımıza İngiltere ambargo koymuştu ve son taksiti de yeni verilmiş olan Sultan Osman dreadnought'umuza Türk bayrağı çekilmesine mani olmuştu. Buna rağmen ne gemilerin bedelini ve ne de son almış olduğu altın taksit bedelini geriye vermek centilmenliğini göstermedi.
Özellikle İngiltere ve Fransa için 1. Dünya Savaşı'nın önemli hedeflerinden biri, hasta adam olarak nitelendirilen Osmanlı Devleti'ne son darbeyi vurmak, ardından mirası paylaşıp en büyük payı kapmaktı. Böylece üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak anılan İngiltere için Doğu sorunu da halledilmiş olacak, İngilizler için güneş Osmanlı toprakları üzerinde de ışıldayacaktı. Savaş yorgunu Osmanlı Devleti ise yeni bir savaşa hazır değildi. İngiltere ve Fransa'ya güç birliği teklif eden Osmanlı, bu teklifine olumlu cevap alamadı.
Avrupa'da gerginlik had safhadaydı. Avusturya'nın 1908'de Bosna Hersek'i ilhakı, Rusya'nın Balkanlardaki siyasetini tamamen panslavist bir hale sokmuştu. Sırbistan'da Büyük Sırbistan Komitesi adıyla kurulan gizli örgüt, Avusturya'nın idaresindeki Sırplar, Slovenler ve Hırvatların Avusturya idaresinden çıkarılıp büyük bir Slav devletinin kurulması yönünde faaliyete başladı. Avusturya Macaristan Veliahtı Franz Ferdinand ve eşinin 28 Haziran 1914 tarihinde Saraybosna'yı ziyareti sırasında gizli komite üyesi olan Princip adlı Sırp öğrenci tarafından öldürülmesi yangını çıkartacak kıvılcım oldu. Diplomatik çabalar yetersiz kalınca Almanya'nın cesaretlendirdiği Avusturya Macaristan 28 Temmuz 1914'te Sırbistan'a savaş açtı. Rusya'nın 2 gün sonra genel seferberlik başlatması üzerine Almanya'da Rusya'ya savaşı ilan etti. Harbiye Nazırı Enver Paşa ve Başbakan Talat Paşa anlaşmak ve üstü kapalı olarak güç birliği yapmak için Rusya'ya bir teklif sunmuştu. Milattan sonra 862 yılında kurulan Rusya'nın ise daha kurulduğu yıllardan itibaren kendi egemenliğini almak için seferler düzenlediği İstanbul ve Boğazlar üzerinde emelleri vardı. Osmanlı ile güç birliği bu tarihi amaca aykırıydı elbette. Rusya, Osmanlı Devleti'ni bir süre oyaladıktan sonra teklifi reddetti. Osmanlı için uluslararası yalnızlıktan kurtulmanın tek yolu Almanya'nın yer aldığı Üçlü İttifak grubuna girmekti. İttihat ve Terakki yöneticileri İstanbul'da Almanlarla gizli bir görüşme yaptı ve Türkiye ile Almanya arasında gizli bir ittifak anlaşması imzalandı.
Enver Paşa'yla Talat ve Halil Beylerin bu üç kafadarın büyük birer vatansever ve Türkiye'yi yükseltmeye çalışmış birer hamiyetli idealist olduklarına şüphe yoktur. Büyük işlerde tereddüt etmeyerek muhtemel tehlikeyi göze almak da lazımdır. Fakat her şeyde olduğu gibi bunun da bir haddi, bir ölçüsü vardır. Enver Paşa, Almanların 6 haftada Fransa'ya karşı harbi kazanacakları iddiasına ikna olmuştu. Fransız ordularını mağlup ettikten sonra şark tarafına dönerek Rusya'yı ezeceklerini de şüphesiz addediyordu. Böyle bir dünya harbinde bizim için galip gelecek tarafla birleşerek dertlerimizi halletmek zaruriydi. En büyük belaysa bize Rusya tarafından geleceğinden onun karşı tarafında bulunmak lüzumu da aşikardı. Fakat kazanacağına güvenip iltihak ettiğimiz taraf mağlup olursa korktuğumuz belaların hepsi başımıza gelebilirdi.
Alman orduları Fransa cephesinde ağır kayıplar vermeye başlamıştı. Avusturya Macaristan ise Rus güçlerini oyalamada fazla başarılı olamıyordu. Almanların taze kuvvetler bularak yeni cepheler açması zorunlu hale gelmişti ve aranan taze kuvvet Türklerdi.
Akdeniz'de İngilizlerle çarpışan iki Alman savaş gemisi 10 Ağustos 1914 Pazartesi günü saat 19.30 sularında Boğaz'dan geçerek Çanakkale'ye gelir. Alman Tümamiral SOUCHON 15 Ağustos 1914'te Türk Donanma Komutanı olarak atanır. Osmanlı Devleti gerçek adları Goben ve Breslau olan iki savaş gemisini satın aldığını açıklar. Gemilere Yavuz ve Midilli adı verilerek 15 Ağustos'ta Türk bayrağı çekilir. Başlarına fes giyen gemi personeli tamamen Almanlardan oluşuyordu. 29 ve 30 Ekim'de Yavuz ve Midilli'nin Rusya'nın Odessa, Sivastopol, Feodosya, Novorossiysk ve Batum şehirlerini bombardıman etmesi üzerine Rusya Osmanlı Devleti'ne savaşı ilan etti.
Karadeniz'de donanmamız tarafından vuku bulan hareketler, bazı korkakların zannettikleri gibi sırf Alman amiralin hükümeti Osmaniye'yi bir emrivaki karşısında bulundurmak için kendiliğinden yaptığı bir teşebbüs değildir. Bu hareket emri mahsusla yaptırılmıştır. Alman generalleri ve amiralleri hükümeti Osmaniye'nin emrinde birer icra vasıtasından başka bir şey değildirler. Osmanlı milletinin mukadderatını idare etmek mesuliyetini deruhte etmiş olan insanlar, kimsenin nüfuz ve tesiri altında olmayıp fikir ve kararlarında müstakildirler. Türkler zelilane yaşamaktansa milli istiklal ve haklarını silahlarıyla temin etmek veyahut şerefle ölmek için harbe girmişlerdir.
5 Kasım 1914'te İngiltere, hemen ardından da Fransa, Osmanlı Devleti'ne savaş ilan eden ülkeler oldu. Böylece Osmanlı Devleti fiili olarak 1. Dünya Savaşı'na katılmış oluyordu. Kıyı şehirlerinin bombalanmasının ardından Rusya, İngiltere ve Fransa ile pazarlığa oturuyor, Osmanlı Devleti'nin parçalanması için gizli bir anlaşmaya varılıyordu. 1 Kasım 1914'te Rus ordusu doğuda sınırı geçerek Erzurum'a doğru ilerlemeye başladı. İtilaf devletlerine bağlı 6 büyük savaş gemisi 10 dakika süreyle Çanakkale Boğazı girişini bombardıman ettikten sonra Saros yönüne kaçar. Bombalardan biri Gelibolu Seddülbahir tabyasındaki cephaneliği infilak ettirir, 5 subayla 81 er şehit olur, 2 top hasar görür. Çanakkale Boğazı Sıra Sığlar mevkiinde demirli olan Mesudiye zırhlısı bir İngiliz B-11 denizaltısından atılan torpidolara hedef olur ve batar. Bu saldırıda 10'u subay, 25'i er olmak üzere toplam 35 denizci şehit olur. Osmanlı Devleti artık tam anlamıyla savaşın içindedir. Batum, Artvin, Ardahan ve Kars, 93 Harbi olarak bilinen 1877-1878 Osmanlı-Rus Savaşı'nda kaybedilmiş ve Rusya'nın kontrolüne girmişti. Osmanlı Devleti asıl büyük saldırıyı Boğazlardan beklediği için gücünün büyük bölümünü bu bölgeye kaydırmıştı. Bölgedeki 3. Ordu Ruslarla savaş için yeterli silah gücüne sahip değildi.
Rus taarruzu üzerine 3. Ordu'nun 10. Kolordu'yla takviyesine karar verildi. Erzurum'a giderek 3. Ordu'nun komutasını üzerine alan Başkomutan Vekili Enver Paşa, Doğu cephesinde Rusların imhasını hedef alan bir taarruz planı yaptı. Böylece hem 36 yıldır Rus işgalinde olan Batum, Artvin, Ardahan ve Kars kurtarılacak, hem de Galiçya'da Ruslar karşısında zor durumda kalan Avusturya, Rus askerleri Doğu Anadolu'ya kaydırılacağı için rahatlatılacaktı. Enver Paşa Erzurum'a gitmeden önce Doğu cephesini takviye amacıyla iki uçak, bir miktar erzak ve mühimmat yükleyen Bahri Ahmer, Bezmi Alem ve Mithat Paşa adlı 3 nakliye gemisi 5 Kasım 1914 akşamı İstanbul'dan Karadeniz'e açıldı. Muhtemelen bu gelişmeyi haber alan Rusya, bir filoyu aynı gece Sivastopol'dan yola çıkardı. Doğu cephesi için uçak, mühimmat ve erzak götüren 3 Türk gemisi Rus donanması tarafından batırıldı. Amiral Souchon'un emrindeki Türk deniz filosu tamamen amiralin kararıyla nakliye gemilerinden bir gün sonra Karadeniz'e açıldığı için bu 3 gemi korunamadı. Amiral Souchon'un filosu Karadeniz'de varlık gösteremeyince hem Sarıkamış'a hem de Batum'a deniz yoluyla lojistik destek ve asker gönderilemedi. Dönemin tanıkları Souchon'un temel görevinin Türkiye'yi savaşa sokmak olduğunu, bu nedenle amiralin Karadeniz'de Ruslarla karşılaşıp başını derde sokmaktan kaçındığının altını çiziyor. Sarıkamış Harekatı karla kaplı, dağlık ve yolsuz bir arazide kış donanımından yoksun yaya ve atlı birliklerle gerçekleştirildi. Özellikle 10. Kolordu birlikleri Allahu Ekber dağlarını aşarken çok zayiat verdi. Türk kuvvetlerinin önemli bir kısmı soğuktan donarak şehit oldu. Sarıkamış'a ulaşmayı başaran 300 kişilik bir kuvvetse Ruslar tarafından geri atıldı. 22 Aralık 1914'te başlayan Sarıkamış Harekatı 15 Ocak 1915 tarihinde amaca ulaşılamadan sona erdi. Bu başarısızlık karşısında Enver Paşa, 3. Ordu'nun komutanlığını Tuğgeneral Hafız Hakkı Paşa'ya devrederek İstanbul'a döndü. Düşman donanması Boğaz girişi istihkamlarına ateşe başlar ve saldırı saat 17.15'e kadar aralıklarla devam eder. Türk istihkamlarından bu ateşe şiddetle karşılık verilir. 83 Türk askeri şehit düşer, Orhaniye ve Ertuğrul tabyalarından atılan mermiler düşman gemilerinde hasara yol açar. 25 Şubat'ta Çanakkale Boğazı girişindeki istihkamlara tekrar bombardımana başlayan İngiliz ve Fransız donanmasına bağlı gemiler buradaki Türk istihkamlarını susturur. İlerleyen günlerde düşman donanmasının taarruzu aralıklarla devam eder. Düşman donanmasının boğazı geçme girişimleri sürerken karanlık limanda gizlenen Nusrat Mayın gemisi 26 karbonik mayınla bir hat oluşturur ve düşman tarafından fark edilmez. Mayın aramak üzere boğaza giren 4 küçük mayın arama tarama gemisi Türk bataryalarından açılan ateşle batırılır.
6 İngiliz zırhlısıyla 5 torpido muhribi boğazdan içeri girer. Bir süre sonra 4 Fransız zırhlısı da bunlara eklenir. Ayrıca 6 zırhlıdan kurulu bir İngiliz filosu da Yeniköy Yenişehir önlerine doğru ilerlemektedir. Düşman donanması Kilitbahir ve Anadolu'daki tüm istihkamları ateş altında tutmaktadır. Amaç son darbeyi vurup boğazı geçmektir. Çanakkale Boğazı bir anda cehenneme döner. İlk olarak Erenköy önlerinde bir düşman torpido botu batırılır. Bunu Fransız Bouvet zırhlısının bir mayına çarparak batışı izler. Fransızlar geri çekilir. Onların yerini ikinci hatta gelen 6 İngiliz zırhlısı alır. Saat 16.30 sıralarında İngiliz Irresistible zırhlısı da isabet alarak yan yatar. Onun yardımına gitmek isteyen Ocean zırhlısı da isabet alır ve iki zırhlı geceye doğru boğazın serin sularına gömülür. İsabet alan Inflexible ve Agamemnon zırhlıları da Çanakkale Boğazı'nı terk etmek zorunda kalır. İngiliz ve Fransızlar Çanakkale'yi denizden geçememiştir. Tek seçenek kalmıştır. O da Gelibolu Yarımadası'na karadan saldırmak. 25 Nisan 1915 sabaha karşı ilk İngiliz kuvveti Arıburnu'na çıkartma yaptı. Türk ordusunun ise bu kıyılarda sadece bir gözcü taburu vardı. İngiliz kuvvetleri gözcü taburunu geriye, Kemalyeri adı verilen bölgeye doğru geri çekilmeye zorladı ve bir İngiliz kolu da Conk Bayırı'na kadar yaklaştı. İşte ne olduysa o sırada oldu. Gerilerden yetişen Ali Şefik Bey komutasındaki 27. Piyade Alayı'yla Bigalı'dan hareket eden Yarbay Mustafa Kemal komutasındaki 19. Tümen İngiliz kuvvetlerine bir fırtına gibi çarptı ve düşman askerlerini kıyıdaki son sırtlara kadar geri çekilmek zorunda bıraktı.
Size ben taarruz emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize başka kuvvetler ve kumandanlar kaim olabilir.
Tarih 6 Ağustos 1915'i gösterdiğinde Çanakkale'de en şiddetli kara muharebeleri başlamıştır. Mustafa Kemal ise albaylığa terfi etmiştir ve 19. Tümen'e komuta etmektedir. Mustafa Kemal 8 Ağustos akşamı Anafartalar Grup Komutanlığı'na atanır. Tarih 9 Ağustos 1915'i gösterdiğinde Gelibolu Yarımadası tarihin en kanlı boğuşmalarından birine tanık olur. Artık öyle bir an gelir ki top tüfek kullanılmaz. Süngü süngüye, gırtlak gırtlağa bir hesaplaşma başlar. Düşman tutunduğu yerden sökülür, atılır. Düşmanın 1915 Nisan'ındaki ilk çıkartmasıyla Ocak 1916'daki geri çekilişi arasında geçen süreçte Türk ordusu şehit, yaralı, hasta ve kayıp olmak üzere tam 251.359 zayiat verdi. Düşman kuvvetlerin kaybı ise 331.000 civarında oldu. Çanakkale geçilemedi.